Evet, merhabalar. Alanya'dan, cennet şehir Alanya'dan tekrardan merhabalar. Karşınızda hemen suyun önemiyle ilgili bir görselle açmak istedim bugün çünkü konumuz kilo kontrolü. Kilo kontrolünde en önemli şey de su tüketmek. Bazılarımız su tüketirken ciddi sıkıntı yaşadığını söylüyor, suyu içemediğini, midesinin bulandığını söylüyor. Bununla ilgili arkadaşlar sularımızın içerisini meyvelerle, otlarla destekleyebiliriz. Bir aroma katabiliriz. Ya da çok az bir tuz, birazcık da şeker atıp suyu alkalik suya çevirebiliriz birkaç damla limonla birlikte. Ama her şekilde minimum 2,5 litre su tüketmek gerekiyor. Çünkü hem metabolizma çalışması için, hem cildinizin güzelliği için, hem vücutta birikmiş olan ödemi atmak için, aynı zamanda da bu yaz sıcaklarında terle ve idrarla attığımız suyu tekrar vücudumuza alabilmek için. Evet, bu küçük hatırlatmanın hemen arkasından da slaytıma devam ediyorum. Diyabetin kilo kontrolüyle ne alakası var diyeceksiniz. Çok alakası var. İnsülin direnci olan kişilerde kilo kontrolü sağlamak biraz daha sıkıntılı oluyor. O yüzden kilo kontrolü yaptığımız arkadaşlarımıza sorularla başlamamız gerekiyor aslında. Bunların başında da insülin direnci, şeker rahatsızlığı var mı diye. Son zamanlarda yapılan araştırmalarda da 240 milyon kişinin şu an için diyabet hastası olduğu söyleniyor. Çocuklarda daha çok tip 2 görünürken yetişkinlerde tip 1 daha fazla görünüyor. Bu konularda da mutlaka tahlillerinizi yaptırmanız gerekiyor. 6 ayda bir özellikle sağlık ocakları, aile hekimleri bu konuda da yardımcı oluyorlar. Ve kişilerde eğer ki insülin direnci problemi varsa, şeker rahatsızlığı varsa biz o kişilerde kilo kontrol ürünlerinin içerisine Sacex kompleks ilave ediyoruz. Zeytinden elde edilen bir üründür ve çok büyük etkilere sahip aslında. Zeytinin faydaları nelerse vücudumuza bu üründe de bu faydaları arayabiliriz, bulabiliriz. Yine kilo kontrolünde insülin direncinin kontrolünü yaparken kötü kolesterolü dengeliyor, kan şekerini dengeliyor. Boğaz ağrılarında, faranjitte, zihin yorgunluğunda ki buna benzer daha birçok etkisi var. Bu kullanımda da eğer ki kişi aynı zamanda şeker ilacı kullanıyorsa ya da insülin iğnesi yapıyorsa o kişilerde Tam karşıt zamanda bu ürünü kullandırtın. Yani sabah yapıyorsa akşam, akşam kullanıyorsa o ilaçlarını sabah, hem sabah hem akşam kullanıyorsa da bu ürünü öğlen kullanmasını önerin ki bizim ürünümüzün onlara bir yan etkisi olmaz. Ama çarpışmasınlar da. Hani o bir kimyasal, bizimki %100 bitkisel. O yüzden ben farklı zamanlarda bu ürünü tavsiye ediyorum arkadaşlar. Aynı zamanda ikinci problem ise tiroid. Kişilerdeki tiroidin düzgün çalışmaması, kişilerde en belirgin özellik yine kilo kontrolü. Bazıları tiroidlerde iki zıt kavram oluşturuyor. Bazılarında kilo vermek çok zorken bazılarının kilo alması çok zor oluyor. Aynı zamanda tiroid olan kişilerde adet düzensizliği kadınlarda bu çok fazla yaygın bir şekilde de görünüyor. Peki bu tiroidle ilgili problemde hangi ürünü ilave ediyoruz kilo kontrol ürünlerine? Kohoş kompleks. Hemen Kohoş kompleksin çok fazla aslında detayı var. Daha buna benzer birçok detayı var. Çünkü kohoş zaten bir bitki. Fotoğrafta görmüş olduğunuz bitki aslında. Bu bitkinin faydalarını yazdığınızda karşınıza binlerce içerik çıkıyor ve bu içeriklerin yine en etkilisi de tiroidde faydası olduğu. Kilo kontrolünde tiroid bizim için önemli çünkü. Bu ürünü dahil edebilirsiniz. Aynı zamanda adet düzensizlikleri de kiloyu biliyorsunuz vermeyi zorlaştırıyor. Düzenli adet olmuyorsa kişiler bu ürün aynı zamanda düzenli adet olmayı da sağlıyor. Hemen arkasından benim uyguladığım kilo kontrolde şu arkadaşlar, ilk başta 10 gün boyunca kişilere sadece form aktif bitki çayını öneriyorum. Bu çayın diğer çaylardan ayıran özelliği ise içerisinde senameke bulunmaması. Senameke çayı kişilerde bağışıklık kazandırıyor. Onu kullandığınız sürece düzenli tuvalete çıkıyorsunuz. Hatta düzenli tuvalete çıkmanın dışında bir ishal problemi yaşıyorsunuz. Bunun içerisinde bizim istediğimiz kişilerin sürekli ishal olması değil. Yani vücutlarından sıvı atarak rahatlaması değil. Çünkü sıvı kaybettiğinizde de sağlıklı bir kilo vermiş olmuyorsunuz. Buradaki amaç kişilerde bir hafta 10 gün gibi bir süre içerisinde vücutta o güne kadar birikmiş toksit ve ödemi atmayı sağlamak. O yüzden ilk 10 gün özellikle sabah, öğlen, akşam yemeklerden 1-1,5 saat önce kullandırtıyoruz. Neden bu kadar ara veriyoruz peki? Çünkü biz gıdalardan almamız gereken, yediklerimizden almamız gereken vitamin ve mineralleri eğer ki bu çayı hemen onun üzerine içersek, yemeğimizin üzerine vücudumuzdan hemen atacağız ve bu da bizim sağlıklı kilo vermemizi engelleyecek. Çünkü bizim metabolizmamız yediklerimizi minimum 4, maksimum 8 saat içerisinde sindirmemizi sağlıyor. Midemizin kuvveti çünkü bu yönde.
Bunu sağlamamız için de benim önerim 1-1,5 saat öncesi bir kupa sıcak suyun içerisine çayı atıyorsunuz. Üzerini çay bardağıyla, bardak altıyla kapatıyorsunuz. 7-8 dakika dinlendirip içiyorsunuz. Peki ben bu çayı içtim, hemen kilo vermeye başlayacak mıyım? Bol su tüketeceksiniz. Çünkü ishal olacaksınız, vücudunuzdan zaten bir sıvı gidecek. Aynı zamanda biraz daha egzersiz yapmanızı önemli rica ediyoruz. Çünkü sadece içerek kilo vermek akıl sağlığımız için de uygun değil. Hareket, hareket, hareket diyoruz. Hemen arkasından obezitenin ne kadar ilerlediğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da obezite de artık fast food ağırlıklı beslenmemizden kaynaklı. Hazır gıdalar, paketli gıdaları çok fazla tüketiyoruz. O yüzden de yapmamız gereken belki de en önemli şeylerden bir tanesi bu hazır gıdalardan artık kurtulmak. Bunun için ne yapıyoruz? Probiyotik kullanıyoruz. Probiyotik neydi? Bağırsağın diş fırçası diyorduk. Ve şirketimizin bizim için tasarlatmış olduğu probiyotik, probiyotik ikisi bir arada. Prebiyotikler probiyotiklerin maması. Bunu yiyerek probiyotik besleniyor ve çok daha iyi çalışıyor. Peki benim önerim ne? Ben akşam yatmadan önce kullandırıyorum bu ürünü. Çünkü bedenimiz uyku pozisyonundayken çok daha sağlıklı iyileşme sağlıyor. Özellikle kabızlık problemi, sürekli ishal oluyorum, sıkıntısı yaşıyorum gibi durumlarda ya da midem sürekli şiş, sert ağrıyor ve gaz sıkıntısı yaşıyorum diyen arkadaşlar da mutlaka buna da dikkat ediyorum bu ürünü kullanırken. Ve burada yine kilo kontrolünde aslında hem aşağı hem yukarı kilo kontrolünde kullandığım bir ürün. Çünkü bağırsak sağlığı demek beyin sağlığı demek. İkinci beyin dediğimiz olay aslında bağırsaktan geliyor. Ve en öncelikli yapmamız gereken şey de bağırsaklarımızı iyileştirmek. Peki dedik ki biz ilk 10 gün sadece Formaktif bitki çayını öneriyoruz. Hemen diğerlerini önermiyoruz dedik, değil mi? Ara veriyoruz çünkü. 10 gün boyunca çayı kullandıktan sonra aşamalı olarak probiyotiğe başlıyoruz. Gece kullanımına başlıyoruz 10 günün arkasından. Peki ben çok yorgunum, halsizim ve yediğim gıdalardan da yeterli vitamin alamıyorum diyorsanız Multivitamin Soft'un kilo kontroldeki hedefi de şu. Sabah kalktığınızda aç karnına yemeklerden, yani kahvaltıdan yarım saat önce bu ürünü tükettiğinizde Bir kere midenizin %25'ine bir doluluk hissi verecek. Neden? Çünkü içerisinde komple bir B vitamini kompleksi var. Almamız gereken vitamin grupları var. Aynı zamanda mide rahatsızlığı yaşayanlarda da çörek otuyla birlikte çok büyük bir katkı sağlıyor. Ve 11 mineralle de bizi destekliyor. Yani ben midemin %25'ini bu ürünle zaten doldurdum. Geriye kalan %75'i bana yetecek yediğimde. Hani doymuyorum, sürekli canım bir şeyler istiyor diyoruz ya. Artık diyoruz ki toprak kirlendi, ürünler kirlendi, hava kirliliği var ve bizim yediğimiz gıdalardaki vitamin ve mineraller bizim için yeterli değil. Dolayısıyla o yetmediği için aslında o tokluk hissini hissetmiyoruz. Bazılarımız şöyle geliyor. Ya karnım şişiyor artık, midem ağzımda ama hala aç hissediyorum. Hala ellerim titriyor. Çünkü yeteri kadar vitamin ve mineral almıyorsun. Peki bunu ne zaman uyguluyorum? Sabah kahvaltıdan önce gün boyu hem size enerji verecek hem almanız gereken vitamin ve mineralleri destekleyecek arkadaşlar. Peki krill oil'imiz var. Krill oil'in kilo kontrolünde ne gibi olayı var diye soracak olursanız, bir kere özellikle egzersizlerde çok etkili. Egzersiz yaparken kullanmakta çok etkili bir ürün ve göbek bölgesinde oturmuş o yağ olayımız var ya bizim, hani bir türlü geçmeyen, mekik çekelim, işte spor yapalım, ip atlayalım, kardiyo yapalım ama o göbek gitmiyor. İnatçı o göbek yağlarını kırmada çok etkili yine krill oil. Omega 3 desteğiyle de yine kalp damar sağlığını da koruyor aynı zamanda. Bu ürün de o inatçı bölgelerle savaşmada yine ürünleri böyle sıralarken hani söylüyoruz ya zamanlarını. Akşam alabilirsiniz bu ürünü. Yatmadan 2 saat önce bu ürünü aldığınızda yine probiyotikten hemen önce alıyorsunuz. 2 saat önce alıyorsunuz. O da orada çalışmaya başlıyor. Gece çalışıyor yani vücudumuzda. Ve sıkılaşmak istiyorum. Kilo verirken de sıkılaşmak istiyorum ben diyenlerde, işte sarkma olmasın diyenlerde yine Fit Time bantı öneriyoruz. Bu Fit Time bantın içerisindeki yeşil çay zaten yağ yakma etkisine sahip. Yine keten tohumu ödem atmada. Guarana diye bir bitkimiz var. Bu hem ödem atımını destekliyor hem yağ yakımının hızlanmasını ve vücutta birikmiş yağın da atılmasını destekliyor. Bu bantı isterseniz göbek deliğinizin dört parmak altına, isterseniz vücudunuzu şaşırtmak için farklı bölgelere fakat tüyün olmadığı bölgelerde yapıştırabilirsiniz. 24 saat boyunca vücudunuzda kalacak. Yine bol su tüketeceksiniz. Peki Esma Hanım, hani bu kadar kilo kontrol ürünü söylüyorsunuz. Bunların hepsini aynı zamanda mı kullanacağız? Hayır, kişinin isteğine bağlı. Kişinin sadece bir 5 kilo fazlası varsa eğer Onun için bu kadar ürünü vermenize gerek yok. Fakat inatçı kilolarda ve şeker gibi, işte tiroid gibi rahatsızlığı olan kişilerde kombin ürünü yapmanızı da tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ve Form Complex. Bu ürün <laughs> aslında benim korkulu rüyam çünkü karbonhidrat tüketilmemesi gerekiyor. Kişi danışanlarda ben şunu açıkça söylüyorum. Eğer ki makarnadır, pilavdır, kektir, börektir, ekmektir, bunları tüketeceksen ben bu ürünü size önermeyeceğim. Çünkü bu ürünü eğer ki karbonhidrat alarak tüketirseniz kilo vermenin aksine kilo alırsınız arkadaşlar. Çünkü içerisinde Erika diye bir ürün var. Bu Erika yağ yakımını çok hızlandırır. Vücudunuzda kilo verirken şekillenerek kilo verirsiniz ama kesinlikle karbonhidrat kullanmamanız gereken ürünler içerisinde. Ve Kitosan en sevdiğim içeceklerden bir tanesi. Bu işe IMNET'le ilk tanıştığımda aldığım ürünler arasında Kitosan. Çünkü ben o dönemde 74 kiloya çıkmıştım. Şu an 58 kiloyum. Kitosan'ın bu konuda bana çok büyük desteği var. Çünkü vücuda aldığım yağın 12 katını benden alarak bana çok büyük bir yardımda bulundu. Benim sırt bölgemde de yağlanma vardı. Sürekli çalıştığımızdan dolayı biz iş yerinde esnaflık yaparken sabah 8 akşam 10 gibi çalışıyorduk. Bizde mesai saati falan da olmuyordu ve bu dönemde biz sürekli dışarıdan yemek yiyorduk. Ciddi bir kilo almıştım. Hemen arkasından pandemiyle işi bırakmamın da vermiş olduğu stresle bir de eve kapanmayla 74 kiloya çıktığım dönemde bu ürünle tanıştım. Vücudumdaki yağlar giderken bende ne selülit oluştu ne de bir sarkma oluştu arkadaşlar. Çok etkili fakat bu o zaman çok fazla ürünümüz yoktu. Şirkete ilk başladığım zamanlarda 35 ürünümüz vardı. Ben bu ürünü günde 2 defa kullandım kahveyle birlikte. Birazdan kahveden de size bahsedeceğim. Kırmızı üzüm kabuğundan elde edilen bir antioksidan aslında çok değerlidir resveratrol. Çünkü resveratrol olması demek siz kilo vermeye hedeflediğinizde vücudunuzda yağ yakımı yaparken sizin kalp sağlığınızı da koruyor. Özellikle eczanelerde sorabilirsiniz. Böyle küçücük küçücük şişelerde sadece resveratrol satılıyor. Hatta bunu şöyle de açıklayabiliriz. Doktorların bazıları şöyle der size: kalbinizin sağlığını korumak için her gün bir kadeh kırmızı şarap için. Kırmızı şarabı neden öneriyorlar? Çünkü içerisinde resveratrol var. Bu da yine ister soğuk suyla, ister sıcak suyla, isterseniz yoğurda karıştırarak tüketebileceğiniz bir ürün. Paketin üzerinde tok karnına, hani yemeklerden sonra diye yazar. Fakat kilo kontrolünde benim yine uygulamış olduğum ve hedefim şu: Eğer yemeklerin hemen öncesinde bu ürünü bir bardak tüketirseniz bir kere vücudunuzda yine midenizde bir doluluk hissi olacak. Aynı zamanda da vücuda aldığınız o yağları direktmen çekecek. Bu ürünü kullanırken dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi multivitamin soft, kurkuma, omega 3, krill oil gibi içerisinde yağ barındıran ürünleri bu ürünle birlikte aynı anda kullanmamak. Çünkü onların içerisindeki yağı da alacaktır arkadaşlar. Yine kullanmış olduğunuz vücudunuzda 12 saatte emilimini sağlayan ilaçlar varsa da bu ürünü tam zıt saatlerde kullanmanızı ya da en az 2 saat ara vermenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Ve kahve. Şimdi kahve içerken yapılması gerekenlerden bir tanesi normal şartlarda bizim eğer ki günde 3 bardak, 3 kupa ya da fincan kahve tüketiyorsak eğer mutlaka bir vitamin desteği almamız gerekiyor vücudumuza. Neden? Çünkü içerisinde kafeinler var ve bunlar da bizim vücudumuzdaki o demir emilimini falan şey yapıyor, absürde ediyor ve demirimiz düşmeye başlıyor. İşte vücutta kayıplar olmaya başlıyor. Buradaki kahvenin en büyük özelliği ise bütün vitaminleri içerisine koymuş. Bakın yazdım altına. Çinkosundan reişisine, demirinden kalsiyumuna, potasyumuna, B6, B1, B2, B3, D vitamini, D3 vitamini, yine A vitamini ve içerisinde protein yok, şeker yok, karbonhidrat yok, doymuş yağ yok ve enerji değeri ise 1423,6. Çok güçlü bir kahve. Yağ yakımını hızlandırır, enerji verir aynı zamanda size ve tokluk hissi verir. Ara öğün olarak da kullanabileceğiniz ürünler içerisinde kahvemiz. Bir de eğer ki ben spor yapıyorum, spor salonuna gidiyorum ya da işte agresif bedenimi yoruyorum diyorsanız ya da masa başında çalışıyorum ve enerjim düşük diyorsanız yine kilo kontrolünde bu ürünü de tavsiye ediyoruz. Efervesan var içerisinde ve sağlıklı bir şekilde yine enerji veriyor. Aynı zamanda eğer ki spor yaparsanız da bu yağ yakımını çok fazla hızlandıran bir ürün. Peki, şimdiye kadar kilo vermeyle ilgili konuştuk. Artık kilo almayla ilgili konuşalım. Bizim ürünlerimiz içerisinde bir de kilo aldıran ürünler var. Böyle çok zayıflar geliyor. Bir tane kızımızla tanıştım. 26 yaşında, sadece 40 kilo. O kızımıza kilo aldırmak istemiştik. Onlarda uyguladığımızda yine vitamin 5, omega 3 ve multivitamin soft. Peki biz bunları nasıl kullanıyoruz?
Sabah kalktığımızda multivitamin soft'u kahvaltıdan bir yarım saat sonra hemen içiriyoruz arkadaşlar. Vitamin 5'i öğlen, omega 3'ü de akşam yemeklerden sonra yine tükettiriyoruz. Çünkü bizim ürünlerimizi aç karnınıza kullandığınızda kilo vermenizi destekler. Tok karnına kullandığınızda da kilo almanızı destekler. Evet, bugün kiloyla ilgili yapmış olduğum sunum bu kadar. Paylaşımı durdurup sizi görmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili soru olan varsa eğer sorularını da cevaplayayım. Kaydımı durdurayım hatta.
Merhaba, iyi akşamlar.
Merhabalar.